Kadınım, kadınım, ben böyle olmamalıydım. İster pişmanlık, ister gecikmişlik de şu sözlerime. Seni susturuşlarım geliyor gözümün önüne. Kandırmışlar bizi sultanım, kandırmışlar. Erkekliği bize hep yanlış anlatmışlar. Nereden başlasam bilemiyorum ki. Bilmek için kıymetini kaybetmek mi gerekmiş illaki? Pişman olmaya bile yüzüm yok sanki. Ama biliyorum, eğer şimdi yanımda olsaydın sen yine affederdin. Annem gibiydi. Lokmalarım düğümleniyor boğazıma, mutfakta her sesini duyamadığımda. Oysa ben değil miydim bir sus be kadın diye sesini yükselten? Hep sendin, sanki hatalıymışsın gibi boynunu büken ve beş dakika sonra sanki hiçbir şey olmamış gibi yüzüme gülen. Ben böyle olmamalıydım. Mesela üzülmeliydim sen sustuğun zaman. Fark etmeliydim saçını boyattığını. Ve elime de yapışmazdı pazar sabah kahvaltıları. İflas edecek de değildim bir buket çiçekten. Kalbim acıyor şimdi içime attığım güzel sözlerden. Kandırmışlar bizi sultanım, kandırmışlar. Ne olabilirdi ki televizyonda senden daha güzel? Ne diyebilirdi ki senin canım deyişinden daha özel? Biliyor musun, dövünüp duruyor şimdi saçlarının değmediği dizim ve parmaklarım. Erkeklik diye ne çok yanlış şeyler yapmışım. Şair olmaya gerek yokmuş aslında senin beni ne kadar seviyorsun sorusuna cevap bulmaya. Kıt kanaat bir cümleymiş aslında benden bütün beklentin. Yeni fark edebildim. Sen bütün cümlelerimi düğümleyip boğazıma gittin. Ben böyle olmamalıydım. Ne çok şey çalmışım senden. Bu kadar zor olmamalıydı seni özledim mesajım. Sen diye olmalıydı akşamlarım. Bir acelesi yoktu arkadaşlarımın. Şimdi o kadar çok acıtıyor ki canımı, seni mahrum ettiğim zamanım. Yeni yeni görebiliyorum içine attığın gözyaşlarını. Unuttum deyince ben sessiz haykırışlarını. Kandırmışlar bizi sultanım, kandırmışlar. Kandırmışlar bizi sultanım, kandırmışlar. Erkekliği bize hep yanlış anlatmışlar.